Benim düzgün bir şeyler yapmam lazım. ETS'de falan olacak iş değil. <coughs> ChatGPT'ye sorayım ama. Merhaba arkadaşlar. Ufak bir intro hazırladım sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün ChatGPT'ye bir soru soracağız. Video fikri hakkında güzel içerikler verecek mi? Bu içerikler tutacak mı? Vesaire derken ChatGPT gerçekten çalışıyor mu? Evet, ChatGPT'ye girdik zaten. Çok iyi bir şey yazacağım. Diyor ki günlük vlog, eğitim videoları, mutfak videoları, gezi videoları, challenge videoları, oyun videoları, hobiler ve el sanatları, motivasyon ve kişisel gelişim, teknoloji incelemeleri, röportajlar. Evet, birkaç şey söyledi bize. Günlük vlog ile ilgili ne yapabilirim? YouTube'da. Günlük vloglar izleyicilere sizin hayatınıza dair samimi ve kişisel bir bakış sunar. YouTube'da bunlar pek tutmayabilir ya. Yapılırsa da iyisi yapılması lazım. Fakat gezi ve keşif olabilir. Yapanlar var, doğa yürüyüşü falan filan diyor. Olabilir. Hobiler de olabilir. Çok genele yönelik iddialarda bulunuyor. Fakat ben bunu istiyorum ki bana desin ki git ormanda şunu yap desin. Ben de gidip yapayım abi. O yüzden şu promptu giriyorum. İzleyin. Evet, izleyin. Bellek güncellendi. Das. Birinci bölüm sabah rutinim. Sabah 7 alarmın çaldığı anı kaydedin yatakta. Sanırım kimse benim günlük ne yaptığımı merak etmiyor. O yüzden oyunla alakalı bir şey önermesini isteyeceğim.
Mısın da ekleyeyim de ara, ileride sikmesinler. İlk gece atlattığınızdan emin olma gerek mi? Minecraft bu arada oyun ile ilgili spesifik bir oyun, bir öneri yap dedim. Minecraft'ı kendi seçti. Tarla oluşturma, hayvan çiftliği, keşif, köy bulma, nether portal, nether keşfi. Stronghold, başlık, açıklama. Ve bir şey daha diyeyim mi? Sadece Minecraft oynayanı kimse izlemiyor amına koyayım. Ve yapan birisi var mı acaba? Bir bakalım. İzleyelim. <laughs> Az siktir, izleniyor. Minecraft Survival'da her zaman istediğim başlangıcı yap. Direkt hayatta kalma yazalım. 100 gün hayatta kalma challenge. Ama bu challenge halinde yaptı ve Enes Batur olduğu için izlenmiş muhtemelen. Hardcore'da en ıssızada da 100 gün. Evet. Şu an izlenenlere bakıyoruz. Minecraft hayatta kalma yazıp. En kötü seed'inde hayatta kaldım. Survival sezon 1. Dümdüz bir şey. Ne kadar izlenmiş? 2 milyon izlenmiş. 5 yıl önce ama. Ve Loser'da tanınmış bir kişilik. Şu anda da bu şekilde videolar atıyor. Ekiple Minecraft 100 gün Survival. Hazreti Yasuo 100 gün Minecraft Hardcore'da hayatta kaldım. Yani hep bir challenge oluşturmuşlar. Hep bir hani Minecraft ama vardır ya, o tarz videolar var. Şöyle gideceğiz. Diyeceğiz ki ya YT'ye yazayım anlar. Minecraft hayatta cevabı bekleyelim. Minecraft 100 gün hayatta kalma meydan okuması. Bu format YouTube'da oldu. Gün 1 etiketler 100 gün challenge, gün 1 başlangıç ve ilk olarak. Güzel bu. Fena değil bu arada. Aması gelecek, merak etmeyin de. Fena değil abi de. Ama unutmayın ki YouTube'da güzel bir aboneniz yoksa pek izleneceğini düşünmüyorum. O halde ChatGPT pek iyi öneriler sunamıyor. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Bu sefer Google'a soracağız. Size ilham verecek 28 YouTube kanalı önerisi. Clipchamp'ın. Evet. Komedi. Animasyon. Güzellik. ASMR. Komplo. Moda. Yemek pişirme. Günlük vlog. Oyun. İş. Bu da çok spesifik öneriler yapmıyor. Abi. Yeni başlayanlar için 100 vlog fikri. Ananı avradını sikeyim. Geldik. İlk vlog. Sen kimsin? Kendini tanıtma. Bir vlog başlamak için iyi bir yoldur. Kanalınıza rastlayabilecek insanların kim olduğunuzu ve ne yaptığınızı bilmelerini sağlayın. Bunu bir tür kanal fragmanı olarak düşünebilirsiniz. Evet, neden aklıma gelmedi bu? Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Ben fotoğrafçılıkla ilgileniyorum. Aynı zamanda hayvanlarla da ilgileniyorum.
10. sınıfa gidiyorum. Ya sikerim ne anlatıyoruz amına koyarım ya. Vlogging yapma nedenleriniz. Vlogging ne ama şey, bir vlog oluşturmak için ilginç bir nedeniniz varsa bunu paylaşmak iyi bir fikir olabilir. İnsanları hikayenizin gelişimini izlemeye zorlayabilir ve böylece bir izleyici kitlesi bulmanıza yarayabilir. Çok güzel öneriler biliyor musunuz? Bunlar tutabilir gibi geldi bana. Net bir kanal için hedeflerinizi ve planlarınızı belirtin diyor sanırım. Net bir misyon beyanı da insanları içeriğinize çekebilir. İzleyicilerin sizden ne beklemeleri gerektiğini ve kanalınızın nereye gideceğini bilmelerini sağlayın. Genel vloglar, nasıl video çekilir? Fotoğrafçıyız amına koyayım. <clears throat> Fotoğraf düzenleme. Bunu da biliyoruz. Son gadget video incelemesi. Gadget çağı, gadget ne lan? Zımpırtı, hile, küçük alet. Tamam. Yani işte hayat hileleri gibisinden bunlar tutuyor diyor. TNN. Öğeler hakkında yeni bir blog oluşturabilirsiniz. Müzik kapakları. Herhangi bir müzik aleti çalıyor musunuz? Hayır. Ya da belki şarkı söyle. Deneyelim. Gesi bağlarında domalıyorum. Yitirdi. Oyun videoları. Video oyunu eğitimlerini, oynayışlarını ve canlı yayınları kaydedin. Video oyunu şu an YouTube'da tutmaz. Video oyunu devri bitti gibi bir şey maalesef. Sıfırdan bir kanalsanız eğer ama. Bunları unutmayın. Çünkü yüksek abonesi olan bir kanal oyun videosu atsa da tutar muhtemelen. Kutudan çıkarma. Yeni bir şey satın aldığınızda genellikle bir kutu içinde gelirler. İzleyicileriniz yeni eşyalarınızı paketini açma sürecini görmesini sağlayın ve hangi ürünleri satın aldığınızı ana üründe hangi <laughs> öğelerin birlikte gittiğini ve benzeri görün. Mantıklı, mantıklı kutu açılımı. Evet arkadaşlar, bugün yeni MX4 termal macunu deniyoruz. Hemen kutusundan çıkartalım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir macun. Tercih ederim. Tavsiye ederim, pardon. Hem tercih ederim hem tavsiye ederim. Yemek için en iyi yerler. Mesela ev. Ve en ucuz aynı zamanda. iOS ve Android için yeni uygulamalar. Ha, en iyi uygulamalar. Deneyelim. Android var bende. Evet arkadaşlar, bugün Android cihazlarınızda kullanabileceğiniz ve kimsenin kullanmayı bilmediği, kimsenin haberi olmadığı bir uygulamayla sizlerle birlikteyim. Bu uygulamanın ismi Sahibinden. Ve bu uygulamada istemediğiniz ikinci el eşyalarınızı satabiliyorsunuz. Ve insanlar da bunu yapabiliyor, evet. Gerçekten. Para kazanabilirsiniz. Bunu yapın bakın. Emlak, konut, satılık, daire, yeter artık. Gördüğünüz gibi buradan evde alabiliyorsunuz aynı zamanda. Çok güzel bence, bunu bir deneyin. Tabii ben taşak geçiyorum ama gerçekten güzel bir uygulama bulup şey yapabilirsiniz. Ev dekorasyon fikirleri. Hiçbir sikim anlamam, bu yüzden bu kategori hakkında bir videom yok. Hızlı ve kolay günlük tarifler. Aynı şekilde evcil hayvan bakımı.
Evet arkadaşlar, bugün balığımıza yem atacağız. <coughs> Güzellik vlogu. Güzellik vlogları için aradım. Bundan da anlamam. Moda vlogu. Kıyafetlere deli olmuyorum. Oluşturmayacağım. Video düzenleme ipuçları. Evet arkadaşlar, bugün Premiere Pro'da nasıl YouTuber olunur onu izleyeceksiniz. Kişisel vloglar. Günlük vlog. Soru cevap videosu hazırlayın. Videomuz izlenmediyse nasıl bir soru cevap videosu olabilir ki? Bu sonraki şeylerde işe yarar. Spor, yemek, genel olarak hayat. Spor olabilir benim açımdan. Herhangi bir şeye karşı tutumunuzu paylaşın. 2,5 üst bastın mı? Falan filan. İzleyicilerinizle iletişim kurmayı unutmayın. Videolarınızda ele aldığınız konular hakkında fikirlerinizi sorun. Ha, fikirlerini sorun diyor. Şey gibi mesela. Ben bir videoda dedim ki uçak tekerlekleri bence orospu çocuğudur dedim. Ve yorumlara yazın diyorum. Arkadaşlar, sizce de uçak tekerlekleri orospu çocuğu mudur? Lütfen bize bir kuple bilgilendirirsiniz. Videolarınızı tanınabilir kılmak için havalı bir giriş düşünün. Yaptım. Hakkınızdaki gerçekler. Video blog kariyerinize böyle bir video ile başlamak iyi bir fikirdir. Ha, mesela ben bir fotoğrafçıyım gibi falan. Yaşam hedefleri normal bir gün. Bazen vloggerlar uyandıkları andan itibaren yatağa geri döndükleri an. Yani bu kadar her dakikasına dakikasına kayıt. Normal bir gün filmi alır gösterirler diyor. Yani benim bir günüm nasıl geçiyor? Okul, ev, spor, yatış. Burada pek izlenebilecek bir değer görmüyorum. Kendi açımdan geçtim. Ama siz işte gidiyorsunuzdur geziye meziye, anasını satayım çekin. Rant diyor. Rant ne demek? Sizi gerçekten öfkelendiren bir şey varsa kendinize tutmayın ve atıp tutun. Güçlü duygular her zaman büyüleyicidir. Yapmayın bunu. Çantamda ne var? Çantam yok. Ben niye bu kadar şeyim amına? Telefonumda ne var? Telefonum yok. Ev veya oda turu. Odam yok. Yok, bu var kadar. Komik vloglar. Aa, şaka videolarını izlemek çok eğlencelidir. Olağan dışı durumlara giren insanların gerçek şakalar güzelmiş. Örümcek veya yılan atın ve dikkat et gibi bir şey bağırın. Sana Hasan'ın selamı var. Hangi Hasan'dı lan, ben de unuttum. Neyse. Bazıları bunu eşek şakalarında Diyor, eğlenceli şeyleri kaydedin diyor. Memler. Mimler yani. Bunlar asla eskimez, sadece evrim geçirir. Tepki videoları. Ha, bu da güzel. Olabilir. Parodi. Birkaç komedi gece. Plakalıklar, hatalar. Hayır. Çok saçma salak şeyler var ya. Bence ne yapılır biliyor musunuz? Tabii bu kadar şey anlattık. Bu videoda 5-10 izlenip geçerse çok komik olacak ama ilk video diye sikimde de olmayacak. Ne yapılır? Abi bir hobiniz vardır. Bak benim mesela fotoğrafçılık. Ben bir kameraya sahibim ve bu kamerayla az önce video çektim. Umarım iyi olmuştur tabii. Ne kadar iyi olduğunu bilmiyorum. Ama bu tarz şeyler yapılabilir. Hobiyle alakalı şeyler. Umarım sarmıştır bu video sizi. Baktım ChatGPT'ye bir sike yaramadı abi. Belki biraz daha uğraşsak olabilirdi ama çok salak saçma şeyler öneriyor. Şunu söyleyeyim size, videoda editler çok önemlidir. İzleyiciyi sıkmamanız lazım. İzleyiciyi sıktığınız anda videodan çıkar ve video başka kişiye önerilmez. Kapak çok önemlidir. Video kapakları gerçekten izleyicinin, onu zaten Onur Naci Öztürkler zamanında anlattı. Ben de anlatmaya gerek yok. Boşu boşuna üstüne geçmeyeyim. Güzel bir kapak yaparsanız güzel izlenmeler olur abi. Pek de öyle aman aman da bir şey yok yani. O zaman bu videomuzu burada sonlandıralım. Gayet güzel bir video oldu gibi. Hem dolayısıyla ilk videomuz da oldu. Kanaldaki ilk videomuz. Umarım beğenmişsinizdir. Ben kaçıyorum. Hadi Allah'a emanet. Kapat amına.